Ben de onlara bağırdım. Onlar bir bağırdı, "Vaa" diye bağırdı.
Tamam.
Ama onlar gelmesin.
Çınar bizi yiyecek. Aa!
Babacığım, kim daha hızlı? Tabii ki de ben.
Bak bu çocuk. Hah, tamam, böyle gözüküyor. Ne?
Deprem oluyor, bir şey falan.
Çok eminim deprem olduğunu.
Arkadaşlar, depreme uğradık yine. Annemler evde.
Allah.
Göster. Biz dışarıdayız, korkuyoruz.
Ben de korkmuyorum.
Çünkü sarsın. Bir deprem olsa ne olacağını bilmiyorum. Paylaşacaksın değil mi?
Ne?
Paylaşacaksın değil mi?
He.
Babacığım, kim daha hızlı? Kim daha hızlı?
Hadi görüşürüz.